Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte sonbaharın vazgeçilmez lezzeti balkabağı çorbası hazırlayacağız. Balkabağı çorbası için malzemelerimiz 3 adet balkabağı, 1 adet havuç, 1 adet soğan, 1 adet patates, su, zeytinyağı, karabiber, tatlı kırmızı toz biber, tuz ve 2 diş sarımsak. Öncelikle soğanı irice doğruyorum. Ardından sarımsakları dilimliyorum. Kesim şekilleriniz çok önemli değil çünkü sonunda blenderdan geçireceğiz. Patatesin kabuklarını soyuyorum. Küpler halinde doğruyorum. Havuçları dilimliyorum. Tencereye zeytinyağını ekliyorum. Soğan ve sarımsağı kavuruyorum. Havuç ve patatesi ekliyorum. Bu sırada bal kabaklarını ince ince doğruyorum. Doğradığım bal kabaklarını ekliyorum. 1-2 dakika kavuruyorum. Su ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimiz yumuşadı. Çorbamıza baharatlarını ekleyip blenderdan geçiriyorum. Dilerseniz bu aşamada süt ya da krema ekleyebilirsiniz. Sıcakken servis ediyorum. Hepinize afiyet olsun.